Evet gençler, şimdi geldik üçgende açılara. Tamam. Yani en bu işin başlangıç düzeyi, beginner düzeyi böyle ama dediğim gibi yani üçgenler o kadar önemli ki üçgenleri çok iyi öğrenmediğiniz zaman geometride de ilerleyemiyorsunuz. Aynen, bunu tekrar ve tekrar söylüyorum. Peki en basit şey nedir? Birçok böyle hani kulak aşinalığı olanın bile bildiği bir şey vardır. Nedir? Üçgenin iç açıları toplamı nedir arkadaşlar? 180'dir. Tamam. Yani şöyle düşünün. Bu A, B ve C'nin toplamı 180 değil. Atıyorum 190 olsaydı bu üçgen olmuyor olacaktı. Yani şöyle bir şey çıkacaktı ortaya mesela. Kavuşmayacaktı. Niye? Çünkü atıyorum şurası bir 10 derece fazla olduğu zaman şurayı ayırıyor olacaktı. O yüzden bütün üçgenler bir şekilde iç açıları toplamında 180'i tamamlamak zorunda. Eğer iç açısı 180 derece değil ise o üçgen üçgen değildir arkadaşlar. Başka bir şeydir. Tamam mı? Bakın bu çok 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 önemli. Peki hocam yani daha ilerleyen seviyelerde bu bize ne kadar lazım olacak? Emin olun her şeyin temeli gibi. Hani üçgende açılar konusu ve diğer işlediğimiz açılar konusu geometrinin temel kavramları gibi düşün. Hani matematikte temel kavramlar tüm sorularda önünüze gelecek diyordum ya. Üçgende açılar konusu da aynen böyle arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim bakalım ne çeşitler varmış, nasıl önümüze gelebilirmiş vesaireymiş bir bakacağız. Evet arkadaşlar, hadi gelin bu iç açıyla ilgili böyle üçgen iç açılarıyla ilgili bir soru çözelim. Ne demiş? 2x eksi 5, x artı 15, x artı 10. X'i soruyor bize. Şimdi hepsinin toplamının ne olduğunu biliyoruz biz. 180 olduğunu biliyoruz. Yani 2x eksi 5 artı x artı 15 artı x artı 10 neymiş arkadaşlar? 180. Tamam hocam. O zaman burada kaç tane x var? 2 burada, 3 burada, 4. 4x değil mi? Diğerlerini de öbür tarafa attığımızı düşünürsek değil mi? Eksi 5, 15 ve 10'u bu tarafa ne olarak attık? Attık, hadi ben attım hemen hızlıca sizin için. 160. Hocam x de o zaman buradan kaç çıkar? 40 çıkar. Evet. Dolayısıyla cevabımız da nedir? A'dır. İstiyorsan sağlama da yapabilirsin. 2x eksi 5. Yani burası nedir? 40, 80. Hop burası 75 dereceymiş. Değil mi? Evet. Burası neymiş? X artı 15. Yani 40 artı 15'ten burası 55 dereceymiş. Burası da 50 dereceymiş. Topla bakalım burası ne yapıyor? Hop 180 yapıyor değil mi? Evet arkadaşlar. Yani biraz basit ama biraz daha böyle çeşidi falan arttığı zaman değişecek konular. Hadi bakalım.
Geldik şimdi başka bir örneğe ve tabii ki dip bir nota. Şimdi çok başlangıç düzeyindeki arkadaşlarınızın bilmesi gereken bir şey. Böyle bir şey gördüğünüz zaman da arkadaşlar bu diktir. Yani burası 90 demektir arkadaşlar. 90 diye yazmaz da bu işareti görürseniz bu sembolü, tamam mı? Bu 90 derece demektir. Bakın çok önemli, çok çıkar. Tamam. Şimdi bize diyor ki x eksi y 60 derece, x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu hatırlıyoruz. Evet. Burası 90 ise bu ikisine de ne kalıyor? 90. Demek ki dolayısıyla şöyle bir şey diyebilir miyiz? X artı y eşittir 90. Tamam. X eksi y'yi de bize vermiş. X eksi y de neymiş? 60. Şimdi burayı bir taraf tarafa topladığım zaman şöyle bir şey görüyorum ben burada. Artı y eksi y birbirini götürdü. Evet hocam. Geriye ne kaldı? 2x eşittir 150. Burayı da topladık 150. Dolayısıyla da x'imiz de ne yapıyor? 75. Soruda da bize x'i sormuş oluyor değil mi? Anladık mı arkadaşlar? Burayı öğreneceğiz. Bazen taraf tarafa da toplamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi birazcık daha böyle kafa karıştırıyormuş gibi görünen bir örneğe geldik. Ya hocam şimdi sizin düşünce yapınızla düşünüyorum şimdi. Ya burayı topluyorum, bura olmuyor, burayı yapıyorum. Aa burada şey, şu açılar hep bize sıkıntı. Bakın arkadaşlar, sıkıntının başladığı yerde bilinmez vardır ve çözmenizi istediği şey odur zaten. Tamam mı? Geometride böyle. Şimdi bir de bir şey daha var. Mesela geometride yanda böyle bilgiler verir. Sorularda, ilerleyen sorularda göreceksiniz. Ya da böyle işaretler veriyor, bir şeyler yapıyor. Bunları arkadaşlar mutlaka kullanmanız gerektiği için veriyordur. Emin olun. Yani öylesine vermez. Tamam mı? O zaman hocam bazı bildiklerimi bir yapayım bakalım. Şimdi şu buraya gelse bu benim işime yaramıyor. Burada 20 var ama şurayı bilmiyorum. Hocam o zaman şöyle yapayım mı? Mesela burası da 90 mıdır? Şimdi burası 90 ise burası da 90'dır. Neden arkadaşlar? 180 olduğu için burası değil mi? Böyle bir şey gördüğünüz zaman bunu direkt yapabilirsiniz. Hatta isterseniz zevk olsun. Hadi buraya da yapayım. Aa hocam 65, 90 buraya ne kalıyor? Yani 90 artı 65 şuraya ne diyelim? Yani artık ne diyelim? Diyelim ki A. Tamam mı? Artı A eşittir 180 ise buradan A eşittir 25'tir hocam. Evet. Yani şurası 25 dereceymiş. Bakın şunu koyduğunuz anda aslında soruyu tamamen çözmüş oldunuz. Neden hocam? Bakın söyleyeyim size. Şimdi şunun 90 olduğunu biliyorduk değil mi? Evet. Bunu da buraya yazayım hadi farklı renkte. Şurası 90.
Tamam. Burada ne var? 20. Değil mi? Evet hocam. Peki burada ne var? 25 var. Evet. Bir de ne var? X var. Bunların toplamı 180 hocam. Aa, evet. Şimdi şurada ne var arkadaşlar? Burada 45, 90 daha ne yapıyor arkadaşlar? 135. 135'ten de bu tarafa attığınız zaman 180'den de 135 çıkardığınızda geriye kalacak olan şey 45 derecede arkadaşlar. Demek ki burası da 45 dereceymiş. Yani cevabımız C seçeneği. Gördünüz mü? Bakın şu bilgiden faydalanarak bütün soru çözüldü. Başka türlü hani daha ileri düzeylerde bunun çözülecek başka yöntemleri de olabilir ama en basit yöntemi bu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik üçgende dış açılara. Nedir hocam bu dış açıların olayı? Yani kolaydır aslında. Sadece birazcık mantık yürütme. Arkadaşlar şimdi iç açıların biz 180 olduğunu biliyorduk değil mi? Evet. Peki buradan böyle biz uzattık. Burayı da böyle uzattık. Burayı da böyle uzattık. Yani devam ettiğini düşündüğünüz zaman şurası nedir arkadaşlar? 180 değil mi? Yani dolayısıyla A artı X eşittir 180. Tamam. Peki şurayı uzattım. B artı Y nedir arkadaşlar? 180. Şurayı da şöyle topladım. C artı Z nedir eşittir? 180. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada çok önemli bir husus var aslında. Nedir biliyor musunuz? Bakın kaç tane 180 oldu? 3 tane 180 oldu. Evet hocam. Peki bunun içerisinde bu 3 tane 180'de A, B ve C'nin toplamının da 180 olduğunu biliyor muyduk? Evet, yani şunların toplamı nedir? 180. Aa, hadi bunları götürdüm. Şuradan da bir tane de 180 götürdüm. Arkadaşlar X artı Y artı Z'nin 2 tane 180 yani 360 olduğunu görmüş oldunuz. Nasıl hocam? Şöyle düşünün. Hep bunları neye tamamlıyoruz bak. Aa evet hocam. Değil mi? Veya daha da güzel bir mantık anlatayım size. Şimdi A'yı 180'e ne tamamlıyor? X tamamlıyor değil mi? Aynı zamanda A'yı 180'e B ve C de tamamlıyor değil mi? Üçgen iç açıları dolayısıyla. A kaç olursa olsun B ve C onu 180'e tamamlıyor. Dolayısıyla burada X'in B ve C'ye eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Bakın gördünüz mü? C kaç olursa olsun A ve B onu ne yapıyor? Evet hocam 180'e tamamlıyor. Dolayısıyla o zaman hep böyle gidelim olaya. Bakın tamam mı? Aa hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz? İşte A ile B Z'ye eşit midir? Evet. Ondan sonra başka nedir? A ile C Y'ye eşit midir? Evet. Neden? Çünkü hep 180'e tamamlıyor. Şimdi burası da bunu 180'e tamamlıyor bu açıyı. Karşıdaki açılar da 180'e tamamlıyor. Bu işin en önemli mantığı arkadaşlar. Basit bir mantık, temel bir mantık. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi Nasıl bir örnek gelmiş önümüze? Ya hocam gene böyle bir dış açılar var. Az öncekiyle alakalı olduğunu biliyoruz. Ama birkaç yöntem var mı bunda? Var tabii ki. Ama öncelikle şöyle düşünelim. Bu dış açıların toplamının ne olduğunu biliyoruz. 360 olduğunu biliyoruz değil mi? Yani 130, 110 ve x'i topladığın zaman kaç yapıyor arkadaşlar? 360 yapıyor. Tamam. 360'tan da burada ne var arkadaşlar? 240 var. 360'tan da 240'ı çıkardığınız zaman x'in bir kere 120 olduğunu buldun mu? Buldum. Cevap A mı? A. Şimdi başka şekilde bulunabilir mi hocam? Bulalım bakalım. Mesela burasının ne olduğunu biliyoruz. 130 ise 180 tamamlamak için demek ki burası 50. Tamam hocam. Peki buranın ne olduğunu biliyoruz. Aa hocam burası da 110 sayı 180'i tamamlamak için 70'tir. Değil mi? Tamam. Burası da o zaman nedir arkadaşlar? Aa 50, 70 bak. 50, 70 ise burası da nedir arkadaşlar? Hop 120. Aa burası da 60'tır hocam. Tamam. Şimdi düşünün. Şu 60'ı 180 nasıl tamamlarsın? 120 olarak. Ya da 70 ile 50'yi topladığın zaman burasıydı. Bak o da 120. Gördünüz mü? Bak birkaç yerden birden bulabiliriz. Hadi bakalım.